Hayatımda bu kadar kıskanç ama aynı zamanda kendinden de pek emin olmayan bir adam görmemiştim. Hani telefonumu kurcalamıyor ama kurcalamıyor gibi kurcalıyor. Öyle ilginç bir tür. Mesela direkt sormuyor ama her şeyi sorarak öğrenmeye çalışıyor. Geçen gün telefonuma bir mesaj geldi. Bildirimde sadece Ahmet, kanka ne oldu ya yazıyor. Ben telefonu elime alır almaz yanımdaki koltuktan şöyle bir ses yükseldi. Ahmet kim? Dedim ki, iş arkadaşım. İş yerinde kaç tane Ahmet var diye sordu. Dedim, bir tane, peki neden sana kanka diye yazıyor? Şimdi bakın, adamın asıl merak ettiği şey belli. Bu kişi erkek mi? Erkekse neden sana kanka diyor? Ama bunu doğrudan soramıyor, böyle etrafından dolanıyor. Bir gün artık dayanamayıp sordum. Sen beni kıskanıyor musun diye. Cevabı netti. Ben mi? Asla. Benim özgüvenim tam. Tamam, özgüvenin tam olabilir ama ben mutfağa su içmeye giderken sen benim telefonumun ekran süresi raporunu inceliyorsun. Sonra da gelip bana bugün Instagram'da 27 dakika ne yaptın diye rapor sunuyorsun. Bir gün ise beni tamamen bitiren bir olay yaşandı. Telefonumu şarja takmıştım. O sırada Trendyol'dan bir bildirim geldi. Bana döndü ve şöyle dedi. Bu saatte ne aldın ki? Bu saat senin alışveriş saatin değil. Evet, meğer benim bir alışveriş saatim varmış ama benim bile haberim yokmuş. O an fark ettim ki bu adam aslında kıskanç değil, resmen Sherlock Holmes'un stajyer versiyonu. Hani delil toplamıyor ama tamamen hisleriyle hareket ediyor. Bu his bana bir şeyler söylüyor ama tam olarak ne olduğundan emin değilim. Modunda bir ilişki tarzı var. Ama olayın zirve noktası kesinlikle şuydu. YouTube'da erkekler neden kıskanır başlıklı bir video izliyordum. Yanıma gelip gözlerimin içine bakarak sen beni test mi ediyorsun şu an diye sordu. O an kendi kendime düşündüm. Ben bu ilişkiye devam edersem bu adam yakında ekran parlaklığımdan benim ruh halimi analiz etmeye çalışacak. Ama dürüst olmak gerekirse bazı anları da hoşuma gitmiyor değil. Mesela sabah uyanıp yüzüme bakarak senin bir şeyin var ama söylemiyorsun demesi güzel. Aslında bir şeyim yok ama o ilgi hoşuma gidiyor işte. Bu tam olarak kıskançlık değil de sanki ilgisini bir kontrol paneli üzerinden yönetiyor gibi. Bazen gerçekten çok yorucu olabiliyor ama ne yapayım, bu halini de seviyorum işte. Eğer sizin de böyle ilginç anılarınız varsa yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.